Merhaba, benim adım Murat Efe Karabulut. beş B sınıfındayım.
Merhaba.
Merhaba. Benim sorum mesela Mackolik'te bu bildirim gönderme işini nereden buldunuz? Nasıl aklınıza getirdiniz? Çok popüler bir şey bu.
Mackolik, Mackolik'in en önemli özelliği gol olduğu zaman bildirimleri ilk onun atıyor olması. Başka hiçbir yerden gelmeden önce Mackolik'ten bildirim gelir. Nasıl oluyor biliyor musunuz? O bütün o maçları izleyen, özellikle önemli maçları izleyen statta birileri var. O statta gol olduğu zaman o maçtaki adam gol attı. İşte Galatasaray gol attıysa Galatasaray gol attıya basıyor. Fenerbahçe gol attıysa Fenerbahçe gol attıya basıyor. Siz o bildirimleri alıyorsunuz. Dolayısıyla o sahada, yani tribünden birisi şey yapıyor. Bütün o maçlara giden birileri var.
Ve sizin e, yani direkt biletini ödediğiniz kişiler mi bunlar?
Bizim bizim öyle olanlar da var. Bir de ya bu kişiler birçok farklı yere de bu datayı sağlıyor. Bahis şirketlerine sağlıyor, işte iddia şirketlerine sağlıyor. Bunu geçim kaynağı haline getirmişler. Bu tarz kişileri, yani sadece Türkiye'deki tabii, yani atıyorum e, Türkiye'de maçı gönderebiliyorsun ama İspanya'da, Almanya'da maçı adam gönderemezsin. Dolayısıyla orada da bu servisi veren kişiler var. Ama her maçta, yani özellikle birincilik maçlarının hepsinde sahada mutlaka birileri var. Onlar o golleri oldu mu onlar yolluyor bildirimleri.